Merhaba arkadaşlar. Ben bugün pijamaskelilerin suyla renklerini değiştireceğim.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Önce hangisiyle başlamak istersin?
Baykuş kızı.
Önce o zaman oyuncaklarını tanıt.
Bu baykuş kız. Bu kertenkele. Bu da en sonuncusu kedi çocuk.
Evet. Şimdi sen hangisinden başlamak istiyordun?
Baykuş kız.
Tamam, Baykuş Kız'dan başla o zaman.
Tamam.
Peki şimdi sen Baykuş Kız'ı ne yapacaksın?
Tabii ki de suyun içine koyacağım ama ilk önce kenarlarını da götüreceğim.
Tamam. Sonra Baykuş Kız suyun içine girince peki ne olacak?
Tabii ki de rengi bir renge dönüşecek.
Aa, hangi rengi acaba? Ben çok heyecanlandım ya Kıvanç.
Acaba ben de heyecanlandım.
Biraz geçsin bakalım. Hangi tabağı seçecek? Karar versin. Üç tane tabak var. Üç tane su var.
Evet.
Bakalım Baykuş Kız hangisini seçecek?
Gezdi.
Hadi seçsin birini. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Terazi lastik, jimnastik, biz size gittik, bitlendik.
Biz size geldik, bitlendik. Tabakların üstünde gezdirsene.
Tamam.
Öbür tabaktan da üçüne de gezdirebilirsin. Biz size geldik, bitlendik.
Kertenkele.
Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Ortadaki çıktı.
Kertenkele. Ay.
Ay <laughs> olmadı. Bunu saymıyoruz.
Buraya koyacağımı baykuş kızı suya koyuyordum.
Evet, tam yok. Baykuş kızı istediğin bir tanesine koyabilirsin sen şimdi.
Tamam.
Hangisine koyacaksın? Karar verdin mi?
Tabii ki de buna.
Tamam. O zaman 3, 2, 1. Suyun içine koy bakalım. Oo. Evet arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Baykuş kızın rengi değişti.
Evet.
Su oldu.
Hangi renk oldu Kıvanç?
Kırmızı.
Evet.
Yani su.
Baykuş kızın rengi kırmızı oldu arkadaşlar.
Yani böyle bir şey oldu.
İnanamıyorum ya. Çok değişik bir şey oldu.
Evet.
Şimdi kertenkeleyi yapalım.
Kertenkele.
Kertenkeleyi de aynı şekilde gezdir anneciğim.
Evet.
Evet.
Buradan gezdirmek istiyorum.
Tamam. Diğer kedi çocuğunkinden de gezdirebilirsin.
Ay.
Evet.
Yanlış kişiyi gezdirdim ya.
<laughs> Evet, yine say bakalım hangisine.
Gezdiriyorum.
İstiyorsan da direkt ortadakine.
Tabii ki de kertenkele.
Kertenkele ortadakine mi olsun?
Evet.
Hangi suyu değiştirsin?
Yeşil tabii ki de.
<laughs> O zaman kertenkele havuzun içine atlasın bakalım. Suyu yemyeşil yapsın bakalım.
Baykuş kız, kertenkele, ne oldu size?
Kertenkelenin rengi gerçekten yeşil oldu Kıvanç. Çok şaşkınım.
Evet. Ben de şaşkınım.
Bu hala beyaz kedi çocuğunki.
Evet.
Kedi çocuk, seninkini de çok merak ediyorum. Kertenkele söyledi ve gerçekten de yaptı, yeşil oldu.
Baykuş kıza bakın.
Evet, baykuş kız da söylemişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet, baykuş kız da girdi.
Ve baykuş kızın da suyu kırmızı oldu.
Evet.
Sıra kedi çocukta arkadaşlar.
Evet.
Bakalım kedi çocuk yapabilecek mi suyunu mavi?
Kedi çocuk. Evet.
Hadi gelin bakalım.
Hadi.
Evet Kıvanç, şimdi kedi çocukta sıra.
Evet.
Kedi çocuğu al bakalım eline. Tabakların etrafında gezsin bakalım. Bir kontrol etsin her yeri. Kertenkeleye bir merhaba desin.
Merhaba kertenkele.
Kertenkele.
Kertenkele. Ne oldu sana? Sen yemyeşil olmuşsun.
<laughs> Evet.
Kıvanç abinin dediği gibi. Baykuş kız, daha demin dediğim şey gibi olmuşsun sen de.
Kıpkırmızı olmuşsun, havuzun içinde yatıyorsun öyle ya.
Evet. Evet.
Ama benim rengim hala, suyum hala temiz.
Olmadı. Evet.
Ben şimdi 3, 2, 1 diyeceğim ve havuzun içine atlayacağım.
2, 1.
Benim de rengim değişecek. Hadi Kıvanç, 3, 2, 1 atlasın. Evet arkadaşlar, şimdi Kıvanç'ın da tişörtünde olduğu gibi kertenkele, kedi çocuk ve baykuş kız.
Evet. Pijama maskeliler. Baykuş kız kız.
Şimdi Kıvanç kahramanlarımızı bir kaldırsın bakalım, suyun içinde nasıl duruyorlar ona da bakalım. Evet. Kedi çocuk çıktı.
Düşme.
Kedi çocuk, denizdesin sen, masmavi, çok güzel.
Evet. Şimdi kertenkele kalk.
Kertenkele kalk bakalım. Oo kertenkele, çok tatlı duruyorsun, yeşil.
Sen de. Evet.
Ve şimdi baykuş kız.
Baykuş kız.
En güzel baykuş kızın. Evet, kıpkırmızı. <laughs>
En güzel neden baykuş kızın ki? Çünkü resmen hiçbir yer gözükmüyor kızın.
Evet ya.
Evet.
Çok tatlısınız.
Arkadaşlar bir göstereyim baykuş kız nasıl görünüyor.
Evet.
Bakın hiçbir yer gözükmüyor.
Bak. Bakın arkadaşlar, baykuş kız tamamen kırmızı suyun içinde.
Evet, o yüzden baykuş kız kazandı.
Çek elini. Evet. Ve kertenkele ve kedi çocuk.
Ve şimdi onlar yatıyor.
Yatsınlar bakalım.
Cumhur.
Kertenkele de gözükmüyor Kıvanç.
Evet.
Kedi çocuk da, hepsi kayboldular.
Evet.
Çok güzel oldu ya. Anneciğim, şimdi bana kahramanlarımızı kaldırıp da bay bay yapar mısın? Onları suyun içine koy. Onlar gözüksünler, evet.
Ve baykuş kız.
Ve baykuş kız şimdi bana böyle yavaştan.
Bay bay bay.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Like.
Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.